E, durumun imkan veriyor mu acaba?
Mesela kardeşimize soralım. Türkçe biliyor musun?
Merak ediyorum, ne hissediyorlar?
Evet, bunlar da eski üçüncü jenerasyon. Evet. Şimdi soralım nereye gidiyor, ne yapacak, e, Türkiye'de onu karşılayacak kimse var mı?
Evet.
أهلا أحمد. لا، رايح مع أهلي. لا، ما بعرف.
Türkiye'ye gidiyorum diyor ama diyor tanıdığım kimse yok benim diyor. Ailemle beraber gidiyorum onların.
Ha, ailesiyle beraber gidiyor.
Evet.
Peki ailesi nerede?
Where is when أمك وبيك?
Babası falan nerede? Ha, annesi burada. Annesine mikrofonu uzatalım. Ha, Arabi la müşkile.
أنا هلا رايحة، بس ماني عارفة لوين رايحة، رايحة مرسين، رايحة، أنتوا قلتوا لنا بناخذكم. لا.
Biz gidiyoruz ama tanıdığımız yok diyor. Türk vatan Türk vatandaşları ama e, tanıdığımız yok diyor. Gideceğiz.
Evet, durum budur. on bir Arap ülkesinin nüfusunu geçmiş Arap barındıran Türkiye Cumhuriyeti Devleti imişiz. Tabi bu durumda yerinde oturup seçim sonucu alacağını zannedenler var. Devletin adı değişse yine bir şey olmaz. Boşuna Numan Kurtulmuş, devleti ve milletiyle bölünmez bütün maddesi kaldırılmalı demedi. Bu kadar Arap nüfusunu anayasa ile koruma altına almak gerekiyor. Ahlat ruhu yalanı ile Devlet Bahçeli bile halkların kardeşliği dedikten sonra federasyona evet denilmiş. Birinci parça Irak, ikinci parça Suriye, üçüncü parça Türkiye, anayasa değişikliği zırvasına gelene kadar oturup izleyen sürü, bir de referandumla bu hukuksuzluğu seçimlerle yargıç olmayı becerememiş ve ülkesini, devletini, milletini bölmek için oy vermiş, sormamış, bakmamış. Şimdi ise Arap çöllerinde kendi topraklarında ölmek için, tecavüze uğramak için oturup bekliyor. Hadi rastgele. Beyni, melekeleri durmuş kütle. Herkese ne olursa bize o olur diyen kütle. Aç kalmaya, rezil olmaya, sefil olmaya devam edin. Savunma sanayi adı altında borçlanma kartından para almaya çalışan zihniyeti bu ülkenin başına sardın. Cumhurbaşkanı yardımcısı insanların güvenmediğini, inanmadığını biliyor. Ne diyor? Sadece savunma sanayi için kullanılacak. Bundan öncesinde fonları, Merkez Bankası'nı, ihtiyaç akçelerini toptan yuttular. Arazilerin en değerli olanlarını verdiler.
elli milyon dolara tank palet devredildi. Hala Altay tankı yok. Türk çocukları, Türk gençleri, Türkiye'ye doldurulan Arapların çocuklarını, karılarını, kendilerini korumak için gidip öleceksiniz. Türk kızları ise bunlara eş olarak evlendirilir artık. İşte Türkiye buraya gidiyor. Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci.